yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç Burç Yorumları. Koç Burcu, bugün yeniliklere açık olmanız gereken bir gün. Cesaretinizi toplayarak yeni bir şeyler denemek için harekete geçin. Daha önce denemediğiniz bir hobi ya da aktiviteye yönelmek ilham verebilir. Boğa Burcu, bugün sosyal ilişkilerinize odaklanabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak için fırsatlar ortaya çıkabilir. Ayrıca mevcut ilişkilerinizi geliştirmek için de adımlar atabilirsiniz. İkizler Burcu, bugün kendinize biraz zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Zihninizi dinlendirmek için meditasyon veya yoga gibi aktivitelere yönelebilirsiniz. Ayrıca bir kitap okuyarak da kendinizi geliştirebilirsiniz. Yengeç Burcu, bugün kariyerinize odaklanabilirsiniz. İş hayatınızda yeni bir fırsat ortaya çıkabilir veya mevcut işinizde ilerleme kaydedebilirsiniz. Fırsatları iyi değerlendirmek için hazırlıklı olun. Aslan Burcu, bugün hayatınızın birçok alanında ilerleme kaydedebilirsiniz. Kendinize yeni hedefler belirleyerek motivasyonunuzu artırabilirsiniz. Ayrıca sevdiklerinizle keyifli vakit geçirebilirsiniz. Başak Burcu, bugün finansal konulara odaklanabilirsiniz. Gelirinizi artırmak veya tasarruf yapmak için adımlar atabilirsiniz. Ayrıca yatırım yapmak veya bir bütçe planlaması yapmak için de uygun bir gün. Terazi Burcu, bugün ilişkilerinize odaklanabilirsiniz. Aşk hayatınızda yeni bir gelişme yaşanabilir veya mevcut ilişkinizi ileriye taşıyabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Akrep Burcu, bugün kendinize zaman ayırarak dinlenmeye odaklanabilirsiniz. Uzun bir yürüyüş yapmak veya bir günü planlamak iyi gelebilir. Ayrıca zihninizdeki negatif düşüncelerden arınmak için de adımlar atabilirsiniz. Yay burcu, bugün öğrenmeye odaklanabilirsiniz. Yeni bir konu hakkında araştırma yapmak veya bir kursa kaydolmak ilham verebilir. Kendinizi geliştirmek için fırsatları değerlendirmek için hazırlıklı olun. Oğlak Burcu, bugün sosyal çevrenizde aktif olabilirsiniz. Etkinliklere katılmak veya yeni insanlarla tanışmak ilham verebilir. Ayrıca sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmek için de uygun bir gün. Kova Burcu, bugün kariyerinize odaklanabilirsiniz. İş hayatınızda yeni bir fırsat ortaya çıkabilir veya mevcut işinizde ilerleme kaydedebilirsiniz. Fırsatları iyi değerlendirmek için hazırlıklı olun. Balık Burcu, bugün yaratıcılığınızı kullanarak keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bir resim yapmak, müzik dinlemek veya bir şiir yazmak ilham verebilir. Ayrıca kendinizi keşfetmek için zaman ayırabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla burç yorumları ve bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.